Umarım Kral Hazretleri ne yaptığını iyi biliyordur Çiyev. Aksi takdirde başım Doç Gritti ile büyük belaya girecek.
Krallar fevri adamlar olsalar da aptal değillerdir Batista. François'a ulaştıracağın mesajdan yakında Gritti'nin de haberi olacak.
Yakında mı? <laughs> Mamma mia. Yani henüz haberi yok, öyle mi?
Buna takılmamalısın. O da Şarlken'in planını onaylayacaktır.
Venedik bunu yaparsa Grand Senior Süleyman'la arasını tamamen bozar Çiyev.
Eğer Hristiyansan Hristiyanlarla birlik olursun Batista. Müslümanlarla değil.
Misafirimizi içeri alabilirsiniz.
Haşmetmeap,
Doç Gritti, Kudenberg'e hoş geldiniz.
hiç hoş gelmedim Kral Hazretleri. Kusura bakmayın ama bütün saygımla sormak zorundayım. Siz çıldırdınız mı? Çünkü ancak bir çılgın sizin gibi mesuliyetsiz davranışlarda bulunabilir.
Mesuliyetsiz demek yanlış olur Doç Gritti. İçinde bulunduğum şartlar bunu yapmaya beni mecbur bıraktı diyelim.
Şartlar ne olursa olsun Venedik devletine şantaj yapamazsınız.
Zaten buna ben de izin vermem Gritti.
Papa Hazretleri.
Niyetimiz Venedik devletine saygısızlık etmek değil. Aksine tüm Hristiyanları Tanrı'nın buyruğu altında birleşmeye çağırıyoruz.
Bir vakitler Roma'yı yağmalayan ve sizi Castel San Angelo'ya sığınmak zorunda bırakan biriyle mi?
Daha fazla Hristiyanın ölmemesi için gerekirse şeytanla bile anlaşırım. Eskinin işleri eskide kaldı Gritti. Venedik, Süleyman'a ve François'a karşı yanımızda olmalı.
Bu kararı onlar konseyine danışmadan tek başıma veremem.
Ne yazık ki işimiz acele Gritti. Elçin Batista şu sıralar François'a Venedik devletinin aldığı kararı anlatıyor. Ne?